yirmi yılda restore edildi burası. Dükkanlar açıldı. El işi sanatları yapıyorlar. Biraz daha hayvanları çalışmak için biz yine de bir veteriner bulunduralım. Burada gerek kuş ama daha çok kedi, köpek gibi şeyler var.
Yaklaşık bir aylık. Vatandaşımız bir kontrolden geçirir misiniz dedi. Bize yavruların parazitlerini yapıp gözlerini temizleyip alındığı bölgeye geri bırakacağız.
Evet. Çok sevindim. Ee, bir hareket, bir kültürel merkez. Konsolosluk binası galiba şu üstteki bina olacak. O da tam kesin değil. Burada olduğunu söylüyorlar. Ama e, yine birbirinden e, yakın. E, evinin bahçesinde bunu görüp orada yapıyor tedavisini. Öğretmenler dersleri görüyor bunlara. O bahsetmiş olduğu bahçe de burası. Bu bina tabii e, eskiden neyse aynısı yapılarak yapıldı ama eski eskisinden sadık kalınarak yapıldı.
E, çok güzel tabii, biliyorsunuz Fransız varlığı burada on dokuzuncu asır gidiyor ve bu, burası tabii tam tarihi bir yer. E, gördüğüm kadarıyla bu bina çok iyi restore edildi. Hem de Sayın e, Başkan'ın söylediği gibi e, eskisi gibi yapıldı. Ee, onun için tabii bizim bizim Fransa'nın buradaki varlığı için çok önemli bir yer ve çok memnunum burada olmaktan. Evet, çok iyi çok iyi bulduk. Bu restorasyon çok iyi çok iyidir ve onu birkaç ay önce birlikte bir tönere gitmiştik Ankara'ya. O zaman Sayın Başkan'la demiştik ki ben de Bursa'ya gelince burayı görmek isterim. Ee, ve çok teşekkür ediyorum başkana. Öyle bu ziyarette bunu bunu yaptık ve çok memnunuz.
E, Gurabahane-i Laklakan bu garip leyleklere bakma olayı da e, çarşıdaki Haflar Çarşısı'nda esnafın bir araya gelerek e, garip leyleklere e, baktı. E, ve tabii burada on dokuzuncu yüzyılda Fransız konsolosluğu da var. Konsoloslukta çalışan e, bir görevli de e, o yaralı e, leyleklere e, kendi bilgisi çerçevesinde e, o da destek olup yardımcı oluyor. Tabii burası konsolosluğun olduğu bina. Yanında e, muhtemelen konsolosluğun yaşadığı e, bina. Onun bahçesinde geçen olayları Ahmet Haşim anlatıyor. E, bizler de o günü bugüne taşıyarak bu yeri kamulaştırdık. Tarihi binayı eskisine e, uygun şekilde, aslında uygun şekilde restore ettik. E, ve bugün e, burada Gurabahane Laklakan e, adı altında e, bu tür tedavileri yapıyoruz. Ama asıl tedavi merkezimiz e, bizim Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam Merkezi. Yani burası bir buluşma noktası ama Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam Merkezi de başlangıç noktası olarak baktığımızda on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz ellili yıllara dayanan bir geçmişi var.
Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezimiz içerisindeki tüm hayvanlar e, tedaviye ihtiyaç duydukları için kuru mamayla besliyoruz.
Yani hiç dışarıdan artık yemek falan gelmez bizim oraya.
Evet.
Kuru mama. Yani o çevre sağlığı açısından da önemli.
Aynen.
Dolayısıyla o şekilde besleriz. Ayrıca sokaklarda bunların hepsine o barometre bakmıyoruz biz. Dışarıda yaşayan hayvanları zaten kanun diyor ki alıp sağlıklaştırıp almış olduğun yere bırakacaksın onu. Oraya bırakıyoruz ve bırakmış olduğumuz yerlere de o yemlerden koyuyoruz. Orada aç kalmasınlar. Yazın gene su odakları var. Su koyuyoruz ki su kalmasınlar diye.
elli iki tane beslenme odamız var, on üç tane de su odamız var.
Evet. Bunlar orkide.
Başkanım buradayız.